Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsi Burada.
Yanoda yeni bölümüyle Cumartesi Star'da.
Biz Hatice ile bundan sonra yar ve yaren olmaya karar verdik.
Ne?
Allah'ım sen gözümün önüne geldikçe fena olayım ya.
Benim içim kıpır kıpır.
Ya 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 ya. Kazım! Seyran! Cheesecake de istiyor ben. Ulan sen nasıl Antep'lisin? Bir de cheesecake değil lan. Yaşından başından da mı utanmıyorsun sen ha?
Dipdiri maşallah.
Yalnız istemeden önce bu hamam işini de halletmemiz lazım.
Hamam mı? Sen ne diyorsun kızım ya?
Hatice! Hatice bak!
Sen beni özgür olmamı sağladın. Ben de sana nefes aldıracak bir hediye vermek istedim.
Yani benim ehliyetim bile yok ki.
Aa, dur, dur. Aa, Seyran dur, dur.
Bütün ışıkları kırmızıya çevireceğiz biliyorsun değil mi?
Yalı Çapkını yeni bölümüyle Cuma Star'da.
Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsi Burada.